Kanunun 12. maddesinde belirtildiği üzere veri sorumlusu kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek, kişisel verilere hukuka aykırı olarak erişilmesini önlemek ve son olarak da kişisel verilerin muhafazasını sağlamak amacıyla uygun güvenlik düzeyini temin etmeye yönelik gerekli her türlü teknik ve idari tedbirleri almak zorundadır. Şimdi bu kapsamda öncelikle veri sorumlusunun idari yükümlülükleri nelerdir, buna bakacağız. Daha sonra teknik yükümlülüklerine geçeceğiz. İdari yükümlülükler. İlk yükümlülüğümüz idari yükümlülük kapsamında aydınlatma yükümlülüğü. Aydınlatma yükümlülüğü aslında hem bir yükümlülük hem de bir haktır. Veri sorumlusu için bir yükümlülük, ilgili kişi için ise bir hak olarak ortaya çıkmaktadır. Özünde bu yükümlülük bir bilgilendirme yükümlülüğüdür ve kişisel veri işlemenin hukuka uygunluk şartlarından birisidir. Kanun 10. maddesinde doğrudan aydınlatma yükümlülüğü ile ilgilidir. Burada aydınlatma yükümlülüğünde olması gereken asgari hususlar belirtilmiştir. Bunlar nelerdir? Öncelikle bunlara bakalım. Birincisi, veri sorumlusu veya yetki verdiği kişi ilgili kişilere veri sorumlusu ve varsa var temsilcisinin kimliği ve iletişim bilgileri hakkında bilgi vermelidir. Böylelikle muhatap tanınmış olur. İkinci husus ise alınan kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği mutlaka bildirilmelidir. Burada amaç belirli, açık ve meşru olmalıdır. Genel ifadeler geçerli değildir bu kapsamda. Mesela size daha iyi hizmet verebilmek için gibi bir amaç olamaz. Fakat şu olabilir. Mesela yaptığımız satın alma sözleşmesinin tarafı olarak adınıza fatura hazırlayabilmemiz veya satış sonrası destek faaliyetleri için ad, soyad ve telefon numarası gibi bilgilerinizi işlemekteyiz. Bu bilgilerinize ihtiyacımız var denilebilir. Üçüncü olarak verilerin kimlere ve hangi amaçla aktarılabileceği bildirilmelidir. Örneğin satın aldığınız ürünleri size ulaştırabilmek maksadıyla anlaşmalı olduğumuz kargo şirketine adres ve kimlik bilgilerinizi aktarabiliriz denilebilir. Dördüncü olarak ise veri toplama yöntemi ve hukuki sebepleri hakkında da bilgilendirme yapılmalıdır. Örneğin veri toplama yöntemi olarak form doldurma, web sitesi, kamera çekimi, ses kaydı, telefon görüşmesi yöntemlerinden hangisi kullanılmaktadır? Bunlar bildirilmelidir. Hukuki sebep olarak ise hangi veri işleme şartına dayanıldığı aynı şekilde belirtilmelidir. Bu şartlar hatırlayacağımız gibi açık rıza, sözleşmenin ifası, kanunlarda açıkça öngörülmesi gibi şartlardı.
Ve son olarak ise 11. maddede sayılan diğer haklara sahip olduğuna ilişkin bilgilerdir. Burada 11. maddede neler var peki? Burada aslında verisi işlenen ilgili kişiye hakları anlatılıyor. 11. maddede tıpkı filmlerde polisin gözaltına aldığı şüpheliye haklarını okuduğu gibi burada da aynı şey geçerli aslında. Peki bu maddeler nelerdir? Evet, bu maddeler herkes bir kere veri sorumlusuna başvurarak kendisiyle ilgili kişisel verilerin işlenip işlenmediğini öğrenme hakkına sahiptir. Aynı şekilde eğer verileri işlenmişse buna ilişkin bilgi talep etme hakkı da vardır. Bunların hepsi 11. maddede geçen haklar aslında. Üçüncü olarak bu verilerin işleme amacını ve bunların amacına uygun kullanıp kullanmadığını öğrenme hakkına sahiptir yine herkes. Dördüncü olarak yurt içinde veya yurt dışında kişisel verilerin kimlere aktarıldığını bilme hakkı vardır. Yine eksik veya yanlış işlenme durumunda bunların düzeltilmesini isteme hakkı vardır. Örneğin bir iletişim bilginiz hatalıysa bunu eksik ve yanlış işleme durumunda bunların düzeltilmesini isteyebilirsiniz. Evet, diğer bir hakkımız kişisel verilerin silinmesini veya yok edilmesini isteme hakkımız vardır. Kişisel verilerde yapılan düzeltme veya silme, yok etme işlemlerinin kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişilere bildirilmesini de isteme hakkımız vardır. Çünkü biz bu isteği veri sorumlusuna bildirmişizdir. Fakat bunun aktardığı başka veri sorumluları da olabilir. Bunlar nasıl öğrenecekler? İşte bunu bildirmesini istiyoruz ve bunlar da bildirilmek zorunda. Yine diğer bir hakkımız işlenen verilerin bazı otomatik sistemler vasıtasıyla analiz edilmesi sonucu kişinin kendisi aleyhine bir sonucun ortaya çıkmasına itiraz etme hakkı vardır. Son olarak ise kişisel verilerin kanuna aykırı olarak işlenmesi sebebiyle zarara uğraması halinde zararın giderilmesini talep etme hakkı vardır herkesin. Evet, aydınlatma yükümlülüğü kapsamında verilmesi gerekli asgari bilgileri anlattık. Peki bu yükümlülük yerine getirilmezse bir yaptırım var mıdır? Evet, böyle bir durumda 5000 ila 100.000 TL arasında idari para cezası öngörülmüştür. Yükümlülüğün yerine getirildiğini ispatı bir kere veri sorumlusundadır. Yani siz bir şikayette bulunduğunuzda veri sorumlusu bu yükümlülüğü yerine getirdiğini yazılı ya da elektronik ortamda kanıtlaması gerekir. Aksi takdirde yerine getirmediğine hükmolunur.
Aynı şekilde veri sorumlusu hangi veri işleme şartına dayanırsa dayansın, bu açık rıza olabilir, kanun hükmü veya başka herhangi birisi olabilir. Mutlaka bu şartlardan bağımsız olarak aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmelidir. Açık rızaya dayalı olarak kişisel verilerin işlenmesi durumunda kişisel veri işleme faaliyetinden önce aydınlatma yükümlülüğü de yerine getirilmelidir. Açık rızanın alınması ve aydınlatma yükümlülüğü ayrı kavramlardır. Bunlar ayrı ayrı yerine getirilmesi gerekir. İlgili kişinin aydınlatmayı talep etmesine gerek yoktur. Bu yükümlülük zaten talep doğmadan doğar. Ayrıca kişisel veri işleme amacı değiştiğinde aydınlatma yükümlülüğü tekrar yerine getirilmelidir. Bu yükümlülük veri işleme faaliyetinden önce de yapılmalıdır. Aydınlatma yükümlülüğü metninde genel, muğlak, belirsiz veya yanıltıcı ifadelere yer verilmez. Açık ve sade bir dil kullanılmalıdır. Ayrıca aydınlatma yükümlülüğü sözlü, yazılı, ses kaydı ya da çağrı merkezi gibi fiziksel veya elektronik ortamlar kullanılmak suretiyle yerine getirilebilir. Aydınlatma yükümlülüğü veri sorumlusu ya da yetkilendirdiği kişi tarafından farklı vasıtalarla yerine getirilebilir. Bu vasıtalar nelerdir peki? Biraz önce bahsettiğim gibi sözlü olabilir, yani yüz yüze görüşmeyle olabilir. Yazılı olabilir, web sayfasında yer alan bir metin ya da bina girişinde duvara asılı levha ya da bir kameranın hemen altına duvara monte edilmiş bir bilgi panosu olabilir. Ya da sizin elinize verilen bir yazılı metin olabilir. Aynı şekilde ses kaydı olabilir. İlgili kişiye ses kaydını dinletilir. Özetle aydınlatma yükümlülüğü fiziksel veya elektronik ortam kullanılmak suretiyle yerine getirilebilir. Ayrıca veri sorumluları aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirirken görme engellileri de göz önünde bulundurmalıdırlar. Bu hangi ortam kullanacağıyla alakalı karar verirken. Aynı şekilde aydınlatma yükümlülüğündeki bilgiler ile Verbis'e kayıt esnasında girilen bilgiler de uyumlu olmalıdır. Aydınlatma yükümlülüğü kişisel veriler doğrudan ilgili kişilerden elde ediliyorsa kişisel verilerin elde edilmesi sırasında yerine getirilir. Peki kişisel verileri fiili imkansızlık veya ilgili kişiye ulaşılamaması nedeniyle doğrudan eğer ilgili kişiden almıyorsak ne zaman yerine getireceğiz? Burada verinin elde edilmesine itibaren makul bir süre içerisinde ya da kişisel verinin ilgili kişiyle iletişim amacıyla kullanacak olması durumunda ise ilk iletişim kurulduğu esnada yerine getirilir. Ya da kişisel verilerin aktarılacak olması halinde ise en geç kişisel verilerin ilk kez aktarımının yapılacağı esnada yerine getirilmesi gerekir. Yani olabildiğince kısa zamanda bu aydınlatma yükümlülüğü yerine getirmek zorunda. Kişisel verilerin işlenmesinde tamamen veya kısmen kanun kapsamı dışına halleri görmüştük zaten. Bu hallerde aydınlatma yükümlülüğü de yoktur.
Aydınlatma yükümlülüğü bizzat veri sorumlusu tarafından ya da yetkilendirdiği kişi tarafından yapılır. Burada yetkili kişi bu konuda gerekli bilgi seviyesine sahip birisi olmalıdır.